Ortak eksenli ve birbirine perçinli kasnak düzeneklerine yeterli uzunlukta ipler şekil bir, şekil iki, şekil üçteki gibi sarılıp uçlarına da kütleler asılmıştır. Kasnaklar ok yönünde döndürüldüğünde hangi şekillerdeki kütleler aynı seviyeye gelebilir? Şekil birde birinci kütle aşağıya doğru yarıçapı büyük olduğu için fazla yol alırken ikinci kütle yarıçapı küçük olduğu için daha az yol alarak aynı seviyeye gelebilirler. Şekil ikide ise birinci kütle yukarı çıkarken diğer kütle aşağıya doğru inerek yine aynı seviyede olabilir. Ee, şekil üçte ise birin tam tersi, dıştaki kütle daha fazla yol alacak. Aralarında mesafe vardı. Diğer kütle aradaki mesafeyi kapama ihtimali, imkanı yok. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir.